Şimdi Cesur'un o bekçilik ruhunu ve o korkunç tipini göstereceğim. Nasıl bekliyor kapıda. Şimdi giriyoruz atölyemize. Bakıyoruz. Nerede acaba? Ne o buradaymış. Ben de diyorum nerede, gözükmüyor bile ya. Ne yapıyorsun lan burada? Siz görebiliyor musunuz şu an? Tipe bak ya. Tipe bak, tipe şunun. Şunun tipe bakın. Bak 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 bak. Git lan. Bak. Beni mi ısıracaksın lan sen? Sen beni mi ısıracaksın lan? Ha? Gel. Beni mi ısıracaksın? Beni mi ısıracaksın lan? Ha? Beni mi ısıracaksın? Ha? Yüzün gözüksün, yüzün o nasıl bir yüz öyle? Korkunç. Beni mi ısıracaksın lan? He? Isırır mı ısırırsın sonra dur. <laughs> Yüze bak lan, o nasıl bir yüz ya? Yürü ileri doğru. Beni mi ısıracaksın? Beni mi ısıracaksın lan? Beni mi ısıracaksın? Hı? Otur. Beni mi ısıracaksın lan? Beni mi ısıracaksın? Gel buraya gel. Buraya gel. Beni mi ısıracaksın lan? <laughs> Gel buraya. Cesur buraya gel. Tamam. Dur bakayım. Otur. Otur. Aferin. Gel buraya. Geç oraya. Geç buraya. Tamam ben gidiyorum hadi. Görüşürüz. Tipe bak ya. Gidiyorum ben. Otur. Gideyim mi? Gitmiyor. Gidiyorum gidiyorum. Mecbur gideceğim. Gideceğim. Gidiyorum. Gelme sen. Sen gelme. Gelme lan. Otur orada. Kırarım kafanı ha. Ben çıkıyorum. Gelme. Hadi görüşürüz. Görüşürüz hadi Cesur. İşte böyle. Cesur. Cesur. <laughs> Hadi görüşürüz oğlum.